Herkese Oyun Çeviri ekranlarından merhabalar.
The trail leads up the mountain.
Rise of Tomb Raider'ın çok kısa bir süre önce Türkçe yaması çıktı, eklendi.
We'll have a good view of the valley beyond from the summit.
All right, let's take it easy here.
Ee, aşağıya linkini koymuş olacağım büyük ihtimalle. Çok uzun bir süre önce, aylar önce Layers of Fear serisi çekmiştim bu kanal için.
This wind is crazy.
We just need to keep moving.
Şimdi Rise of Tomb Raider'a giriştim. Bakalım eğer ilginizi çekerse devam edeceğiz. Çok ilginizi çekmezse Türkçe yaması çıkmış ama ben kendim oynarım derseniz de devam etmeyiz. Böyle bir iki bölüm çekeceğim, deneyeceğim şansımı.
Hey, even if we don't find anything up here, your dad would be proud.
Olmazsa dediğim gibi devam etmeyiz. Bakalım.
I know, but I have a good feeling about this.
Bu arada bilmiyorum kaç kere izlediniz veya kaç kere oynadınız ama yine de şunu göstermek istiyorum. Ya efsane. Şu an en yüksek grafik ayarlarında oynamıyorum ama efsane bir grafiği demeyeceğim, manzarası var. Düşeceğim. Oyunun konusu hakkında yine shit.
You okay?
Lost my footing. I'm fine.
Oyunun konusu hakkında yine çok konuşmama gerek var mı bilmiyorum ama
Damn, that was close.
Lara, are you all right?
hop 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 hop.
Jonah! I'm here!
I'll climb down there and get you.
Bir dakika şuradan. Hop.
No! It's too dangerous!
Hop. Hayır hayır hayır.
I can climb!
Okey, yukarıya çıkacaktım. Neyse. Ne anlatıyordum ben? Ha, konusu hakkında herhalde çok bir şey söylememe gerek yok. Bilmeyenleriniz varsa diye ufak bir söylüyorum. Şu an kayıp bir şehri arıyoruz. Ee, babamızın da daha öncesinde aradığı,
I'll climb down there and get you.
hatta onu aradığı için babamıza şey demişler.
No! It's too dangerous!
Böyle deli falan demişler. Ee, ölümünden sonra
I can climb back up!
Are you sure?
onun haklı olduğunu öğreniyoruz ve kayıp şehri, ölümsüzlüğün sırrını arıyoruz şu an.
Just stay put!
Tutorial'ında bile bu kadar zorlanıyor olmam kalp ben. Şimdi ım, ım, şu adama doğru mu gideceğim yoksa yukarıya doğru mu gideceğim? Bir dakika, birazcık daha gelsin şöyle. Aha, yaptım. Ben yukarıya çıkacağım.
I need to jump across!
Ben gidiyorum.
Yeah, okay. Now grab my hand.
Tut tut.
Got you! Shit, Lara. You're gonna give me a heart attack.
Refleks isteyen bir oyun.
Are you okay?
Yeah.
Dolayısıyla çok başarılı olamayabilirim.
Come on.
O yüzden böyle birkaç tekrar sonrası yapacak olabilirim. Ama siz merak etmeyin, ben keseceğim o kısımlarını.
Looks like we gotta go through.
Bir de isterseniz sesi kapatıp oynayın, ben çok konuşacağım çünkü.
<laughs> Not bad. If the weather turns, we can hole up in this cave. Do you really think we'll find this lost city?
I know this is a long shot, but that old tracker said he saw ruins up in these mountains.
Well, I guess if I was gonna hide a lost city, this might be the kind of godforsaken place I'd do it.
I just hope Trinity hasn't beaten us to it.
Bunlar da bad guy'lar.
Storm's getting closer. We have a couple hours at most.
Should be enough time. We're almost to the top.
Buradan mı? Düşme rica ediyorum. Lütfen, lütfen düşme.
What do you think?
We're close to something, Jonah. I can feel it. Just this last stretch to the top.
All right. Let's see what's up there.
Başlıyoruz. Ben burada kanser olacağım.
Feels pretty solid, but keep close to the wall.
Size de kese kese vereceğim muhtemelen.
Okay.
Hadi bakalım.
Looks like we climb from here.
Kalk hadi kop.
Keep your eyes open for falling ice.
Koş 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 koş. Heh. Hoppa. Kendi sağlığım için de konuşmasam iyi olacak galiba. Konuşmuyorum, tamam.
There's lots of loose ice up here.
Yapma.
Let's take it slow and steady. Just stay with me.
No, no, no. Oh, oh.
Look out!
Oh, shit.
Oh shit.
That was close!
Ee, şöyle yana kayacaksın herhalde. Kay. Kay. Zıpla. Hoppa. Sağ.
Oh, no. No, no, no. Jonah, hold
Shit! I'm going to dig in. Can you make it across?
I can make it!
Can I? Aha! Yaptım, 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 yaptım.
Holy shit! I don't think I can make that jump.
Stay there!
Sen yapamazsın, ben yaparım.
I'll aim for a line for you at the top!
All right, I'll give you some slack.
Birazdan öleceğim.
Almost there, Lara. You got it.
Bir dakika, nereye gitmem gerekiyor ki? Tamam. Sinematik. Sinematik değilmiş. Güzel. Oha, oraya çıkmam mı gerekiyordu? Yanlışlıkla doğru şeyi yaptım.
Jonah! We made it! I see the ruins!
Dur lütfen, lütfen düşme.
Oh God.
Lütfen.
Lara!
Oh! Bir dakika. Geçiyordum neredeyse.
Oh, oh shit! I got you. I got you. Lara! Can you hear me?
Yeah.
Uh, I'm gonna pull you back up. Oh, fuck!
Fuck.
There! Over there! Quick! Swing me to the other side!
Okay, here goes.
Bir dakika, hangi tuşlarla? Ben bir şey...
Come on, Lara! Oh, fuck!
Heh. A.
No!
Aa.
No!
Nasıl?
Lara! I can't hold you! The rope is slipping!
Hadi. Rica ediyorum artık olsun yani. Teşekkür ederim.
Climb! Climb!
Ay, bu çocuğa bir şey olacak. Lütfen bir şey olmasın.
Oh, shit! Oh, God damn it!
Go back, Jonah! Get to shelter!
Ben de kaçayım bari o zaman peki. Bir dakika, hop hop hop. İleriye atlayacaktım ben. Burası neresi? Bir dakika, nereye gitmem gerektiğini anlamadım. Köprüden atlayayım, daha sağlıklı olacak. Şuradan atlayacağım. Yani en azından çalışacağım. Tamam, yaptım. Dur, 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 dur. Çok, çok, çok şey değil.
Tamam. Yukarıya doğru çıkamıyorum. Hayır. Abi nereye gideceğim? Önüm bomboş. Tamam. Tamam mı? Bir dakika, burada bir şey yapmam gerekiyor mu? Kay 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 kay. Heh. Yukarı yukarı. Wow. Bir dakika, bu oyun benim için biraz fazla hızlı. Lütfen ama. Ölmedim, bu da bir şey.
It is the greatest cruelty of life that we're all too swiftly taken from it. We age, we decay, we die. But what do we leave behind? Bones? Dust? What of the soul? Does it endure beyond our earthly existence? I believe it does. A truth lies at the heart of many myths and stories. A truth not of science, but something more profound. The key to unlocking everlasting life. I may have found the next piece to the puzzle, but I'm not alone in this search. They're following me, watching my every step. I know them by name now. Trinity. An ancient, violent sect with designs on controlling the future of humanity. I must proceed carefully for the sake of my family. If anything were to ever happen to Lara or Anna, I could never forgive myself.
Oh!
It's me.
Anna! Oh God! I'm so sorry.
Bir şey yapmam gerekiyor sanmıştım.
What are you doing here?
I saw the gutter press was attacking you again. I thought you could use some company.
More lies. Were you followed?
Followed? Of course not. What's going on?
I think I found the tomb.
Oh, you can't be serious.
The myth of the Prophet is real. Dad was right.
Lara, your father was unwell.
No, he was close to a great discovery, tangible evidence of the immortal soul.
I loved Richard. I would have married him if he'd asked. But he was a broken man. I don't want to see you end up like him.
But Anna, he was right. It was everyone else who was wrong. The tomb's in Syria.
Syria? Oh, God, Lara, no. This is madness. Get your life sorted. Go home to the manor.
You know I can't go back there.
But this obsession ruined your father.
I saw something. Something I... I can't explain. Now I understand what Dad was going through.
It's all fairy tales. Nonsense. Don't go down this road. You know where it leads.
It's the only thing that makes sense to me now. I'm going to find the Prophet's tomb, Anna.
Hey, we're heading into a war zone now. We better be sure about this.
We're close. There should be an oasis in the canyon just ahead.
You're wasting your time. There's nothing out here.
Just keep driving, please.
It's your money.
Something isn't right.
Oh, that's just local militia.
You told someone, didn't you?
They, they paid better than you.
You...
Oha. Oha.
Damn, this room! Shit, they weren't supposed to shoot at us!
Get us out of here!
Hadi ciddi olamazsın.
No, no, no!
Pis ispikçi. Bir dakika. Tam bir şey yapmama gerek yok herhalde. Ha.
No turning back. It has to be here.
Kuzeybatı sınırı. Ne? Bu tarafta mı? Ha, yürütmem <laughs> gerekiyormuş. Bir dakika, sinematikten çıktığını anlamadım. Tamam. Yukarıya. Ee, buradan değil. Buradan. Buradan da değil. Buradan değil. Buradan. Çünkü başı döndü. O, oraya çıkacağız herhalde.
There was something in Dad's research about this.
It was said the Prophet's tomb was hidden in the cliffs above one of the forgotten cities. Legend speaks of an oasis where the Prophet was laid to rest.
Dur. Düşme. Şöyle gitsem. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buradan çıkamam. Geri git. Çıkamam. E, tamam. Yavrucuğum çıkamıyorum. Oradan space'e de olmuyor yani. Em, buradan. Bir dakika. Oyun mekaniğini anlamam lazım. Oraya çıkabileceğini de düşünememiştim ben. Biraz kavrayabilmem lazım.
Something's here. Could this really be it?
Burası neresi be? Şu etrafıma bakın. Sen mi?
Thousand years old, at least. It all lines up.
Tamam, çok da bakınmaya gerek yok herhalde burada.
Incredible. Some kind of marker. I can't quite make out the translation, but this word.
Ha, direkt onu gördüm. Peki.
Prophet. This is it. Dad was right.
Duvar resimleri odasını araştır. Bir dakika. Ya şuna baktık. Bir daha bakmam gerek yok herhalde. Şu objelere falan bakamıyor muyum? Bunlara bakalım.
It's the Prophet, speaking with a foreign army. He convinced them to lay down their weapons.
Bu.
These are the miracles of the Prophet of Constantinople, unjustly murdered by order of Trinity.
Bir dakika, oradan gitmeyelim. Şuna bir bakalım. Orada da bir şey vardı galiba ayrıca.
Okay, he's shown here performing healing miracles. Dad's notes mention this.
Hmm, şurada. Şu anıttan mı bahsediyordu? Burada bir şey var mı? Yok.
Hmm, my Greek is still a little rusty, but it's pointing to something hidden nearby. I'll mark down the locations.
Şu. O ne? Aa. Buna bakmış mıydım? Bakmışım herhalde. Aynen. Buraya baktım. Buna bakmadım.
He led his followers through the desert, to the oasis.
Bir dakika. Bakmadım.
Still no sign of her. I don't think she survived the crash.
Kaç.
Go. Constantine wants to breach the tomb before sundown.
They're after the tomb.
Ha, ciddi olamazsın.
I've got to find it before them.
Koşma tuşun falan yok mu senin ya? Koşamıyor musun yavrum? Burası değil, burası değil. Çık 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 çık. Orası değil. Burası mı? Hayır, burası geldiğim yer. Ne yapıyorum ben? Bir dakika. Tamam, burası işte. E az önce niye yaptırmadın bunu bana? İlla çıkışa mı çıkma, gitmem gerekiyordu?
A secret entrance.
Gerildim.
It's amazing. If only Dad could have seen this.
Okey, şöyle yapalım. Buradan devam edebiliyorum. Bu bölümü burada bitirelim. Aslında biraz daha aksiyon olabilirdi ama bilmiyorum. Çok da ilerletmek istemiyorum. Çok da uzun bir bölüm olsun istemiyorum. Hem, e, YouTube'dakiler çevirinin çıkmış olduğunu, yamanın çıkmış olduğunu öğrendi. Bir açıdan duyuru minvalinde bir şey oldu. Hem de bakalım, e, nasıl tepki gelecek bu videoya, bu seriye daha doğrusu. Umarım beğenirsiniz, umarım devam etmemi istersiniz. Çünkü ben bu kanalda içerik yayınlamayı seviyorum, içerik yapmayı seviyorum. Neyse, beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonlarını kullanmayı unutmayın ve mutlaka yorumlarda da belirtin istiyorsanız devamının gelmesini vesaire. O kadar sanırım. Linkler açıklamalar kısmında. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.